A sayısı en çok 3 basamaklı pozitif bir tam sayı olmak üzere. TA, A sayısının basamaklarındaki rakamların toplamı. Basamaklarındaki rakamların toplamı, tamam. ÇA, A sayısının basamaklarındaki rakamların çarpımı şeklinde tanımlanıyor. Örnek olarak T125 1, 2, 5 topluyoruz, bakın 8. Ç25 2 çarpı 5 10. Ç5 direkt 5 şeklinde veriliyor arkadaşlar. Herhangi bir şey değer yok. Daha doğrusu 2 basamak 3 basamak değilse, bir basamaklı bir sayıysa direkt kendisini yazıyoruz. Ve devam edelim bakalım sorularında neler var. T54 neydi T? Toplamıydı değil mi? Yani bunun değeri 5 artı 4. Artı Ç neydi? Çarptı. Rakamları çarptı. 2 çarpı 3. Hemen 5 artı 4 9 artı 2 çarpı 3 6. 9 6 daha 15 diyoruz. İşlemimizin sonucu 15. Bir sonraki soruda Çx eşittir 14 yapan en büyük iki basamaklı x sayısı kaçtır? Şimdi iki basamaklı bir sayı olacak. Ç olduğu için ne olacak? Çarpımı atıyorum şöyle bir şey olacak bakın. AB iki basamaklı sayısı olacak. AB iki basamaklı sayısı olacak. Ama şart ne? Çx'ten dolayı A çarpı B'nin 14 olması. Ne yazabilirim arkadaşlar? 14 çarpımını veren ne vardır? 7 2 vardır değil mi? Başka da yoktur. O zaman diyorum ki yazılabilecek en büyük iki basamaklı sayı 72'dir. Eğer burada en küçüğünü sorsaydı en küçük de 27 olacaktır. Bu da en küçük diye belirtelim. 14 eşitliğini sağlayan en büyük 3 basamaklı x sayısı. Şimdi <clears throat> A, B, C şeklinde olacak. Ama ne olması gerekiyor? A çarpı B çarpı C'nin 14 olması gerekiyor. 14 veren 7 ile 2 değil mi? Başka bir şey yok zaten. 3 tane rakam çarpı 14'ü elde edemiyorum. 7, 2, 1 diyoruz. 721'i elde ediyoruz. <clears throat> En büyük 3 basamaklı x sayısı için. En küçüğünü sorsaydı 127 cevabını verecektik arkadaşlar. Bu da en küçük olarak belirtelim. Burası da neydi? En büyük. En büyük sayı için bakın Tx'i sormuş. Yani bizden T 721'i sormuş. T olunca ne oluyordu? Rakamları topluyorduk. 7 artı 2 artı 1'den o da eşittir 10 diyoruz sevgili arkadaşlar.
Çx eşittir 18 eşitliğini sağlayan kaç tane iki basamaklı sayı vardır? Şimdi iki basamaklı AB diyelim. Böyle sayıları bulacağız. Yalnız ne şartı var? A çarpı B'nin 18 olma şartı var. Neler olabilir? 9'dan başlayalım. 92 olabilir. Doğru mu? Düşelim aşağı doğru. 18'i verecek ne var? 6, 3 var. Bir de bunların yer değişmiş hali var. 2, 9, 3, 6. Başka bir değer var mı arkadaşlar? Düşünelim. Başka bir değer yok. O zaman kaç tane iki basamaklı x sayısı varmış? 4 tane diyoruz. Tx 10 eşitliğini sağlayan kaç tane iki basamaklı x sayısı vardır? İki basamaklı sayım benim AB. Tx ne oluyordu bakın? Bu sefer toplamları A artı B'nin 10 olması gerekiyor. Ne olabilir diye düşünüyorum. 9'dan başlıyorum. 91 olabilir. 82 olabilir. Sonra 6, pardon. Biraz altalım. 7, 3, 73 olabilir. Başka 64 olabilir. Sonra bakın 55 olabilir. Sonra tersten devam ediyor bakın zaten. 4'e düştüm burası 6 olacak. 3'e düştüm burası 7 olacak. Değil mi? 2'ye düştüm burası 8 olacak. 1'e düştüm burası 9 olacak. Başka da yazamam. Kaç tane sayı var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayı var diyoruz. 9 tane iki basamaklı x sayısı vardır diyoruz.